Hakemler nerede?
Evet abi.
Hamza.
Geldi ya.
Barış Dönmez. Rasim Dönmez mi? Var hocam.
Sıralı değil herhalde.
Sıralı olmayabilir. Ha, onu biz aceleden hemen şey yaptık. Barış Dönmez hocam.
Barış Dönmez.
Barış.
Tamam onu geç. Geç onu tamam.
Fatih Seyyar.
Fatih Seyyar hocam.
Kamil.
Kamil burada hocam.
Fatih.
O da burada hocam. Yunus da burada. Yunus burada hocam.
Çağatay.
Çağatay. Burada hocam. Hızır burada hocam.
Osman Yasir.
Osman da orada hocam.
Ömer.
Burada. Ömer orada hocam.
Erkan Emre.
Burada hocam.
Tam 9 kişi olması
9 kişi yeter. Zaten bizde 2 kişi yoktu, içerideydi. Arkadaşlar maçı rakip takım gelmediği için tatil ettik.
Tamam hocam.
İyi yolculuklar.
Size de iyi yolculuklar. Bizim için güzel oldu.
Sen ne yapmaya geldin?
He? Hadi hemen Söğüt'le geçiyoruz.
Ulan Emre.
Adamım hadi gel gidelim biz ya.
Senin arabayla geliyorum ben.
Tamam hadi.
Yok lan siz yavaş gidiyorsunuz.
Ne yavaş lan?
Aldım ben aldım.
He?